Feci aldım ifadeni ha.
Tamam Pınar.
<laughs>
Oyun bitti, 10 dakika oldu, hala lafı bitmedi.
Aa, raketler. Ver. Şunları teslim edeyim de geleyim.
İyi, ben odaya çıkıyorum, bir duş alayım.
Tamam. Merhaba. Pardon.
Canım ben bir restorana bakayım, belki oradadırlar.
Tamam. Pardon.
Hah?
Ne haber Gümüş? Nasılsın?
Tanıdık biri mi?
Yok canım, öyle sandım ama değilmiş.
Mehmet de restorandasınızdır diye size bakmaya gitti.
Öyle mi?
Ha?
Ay ben çok acıktım. Hadi hemen bir şeyler yiyelim ha.
Hadi yiyelim, tamam.
Ben Onur'a haber vereyim, sen de Mehmet'i beklersin.
Mehmet buraya gelir herhalde.
Tamam. Sen burada bekle ama sakın buradan ayrılma ki birbirimizi bulalım, tamam?
Tamam, buluruz.
Geliyorum ben.
Allah Allah ya. Allah'ım ya.
Onur. Onur.
Ne oldu? Beni mi bekliyordun?
Hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Hemen.
Ne oldu Pınar, iyi misin sen? Neden gitmemiz gerekiyor?
Bak ne istersem yapacaksın. Ben doğum günü çocuğuyum.
Öyle mi?
Tabii. Defne öyle yapmıyor muydu?
Defne 5 yaşında.
Nereye kayboldular ya?
Yoklar. Pınar Onur alıp geleyim dedi ama. Hı?
Hah. İşte orada.
Nerede be?
Orada. Git. Git. Selam.
Onur nerede?
Biraz midesi bozulmuş da gelir şimdi.
Aa.
Ne yapıyoruz?
Çok, çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Nihan? Nihan?
Otelde eğlence varmış bu gece.
Ha.
Biz de ona katılalım diyoruz.
Olmaz. Olmaz yani. Dışarı çıkalım canım. Değil mi? Niye otelde tıkılı kalalım ki?
Fark etmez.
İyi de nereye gideceğiz ki?
Bizim sana çok güzel bir sürprizimiz var. Çok şaşıracaksın.
Ya?
E hadi o zaman. Hava kararıyor, hazırlanalım bir an önce.
Tamam.
Hı hı.
Siz çıkın, ben markete uğrayacağım.
Tamam Bak bu sefer gecikmeyin ha.
canım.
Telefonlaşırız zaten. Tamam.
Tamam.
O mu?
Bilmiyorum Pınar ama bu kadar benzemesi çok tuhaf.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Sana bir şey dedi mi?
Hayır.
Mehmet'in o kızla karşılaşmasını istemiyorum. Benzemesi bile çok kötü. Ben bile allak bullak oldum. Biliyorsun Mehmetler daha yeni toparlandı. Eğer o kızı görürse çok sarsılır. Hele bir de oysa. Yok canım. Hadi hadi biz hemen gidelim buradan.
Tamam tamam.
İyi de bu gece olmaz ki. Mehmet'in doğum günü. Zaten dışarı çıkalım dedim. Mümkün olduğunca otelde kalmayalım biz.
Tamam. Olmadı yarın sabah erkenden gideriz. Bir yalan falan uydururuz artık.
Tamam hadi odaya çıkalım gel.
Hoş geldiniz. Nasıl? Eğlendiniz mi?
Hı hı. Hem eğlendik hem yorulduk.
Konuşmamız gerek.
Ne oldu?
Onur. Onur'la Pınar burada.
Kim?
Pınar. Mehmet'in ablası.
Ha, hatırladım.
Ya Mehmet de buradaysa? Benim hemen buradan gitmem gerek.
Niye? Yıllarca kaçtığın yetmedi mi?
Hala aklım almıyor böyle bir şey biliyor musun?
Al benden de o kadar.
Geliyorlar, sakın bir şey çaktırma.
Kaptan? Nedir planınız?
Bir an önce buradan çıkmak tabii ki.
O da neden?
Aa, doğum günü partisi için yakışıklı kardeşim. Başka niye olabilir ki?
Hadi çıkalım hadi.
Bakalım.
İyi ki doğdun Mehmet.
Duyuyor musunuz?
Duyuyor musun?
Mutlu yıllar sana.
Oğlum gözlerinden öperim.
Dede.
Nasıl gidiyor tatil?
Dede.
İyiyiz dedeciğim, iyiyiz. Çok şaşırdım ya, sen sevmezdin bu adetleri.
<laughs> Ah oğlum Sorma.
Dede.
Burada yoğun baskılara maruz kalıyoruz. <laughs> Dur Defne istiyor.
Dede. Dayı dayı.
Söyle canım benim, söyle bakayım.
Çok özledim seni ben.
Ben de seni çok özledim.
Annemleri de öp, Gümüş'ü de öp.
İki kelime de biz edelim. Hadi ver bakayım.
Anneannem istiyor dayı.
Benim de selamımı söyle Şeref kızım.
Tamam.
Gel bakalım.
Mutlu yıllar çocuğum. Bak Safiye Hanım da öpüyor.
Selamlar.
Ah nasıl özledim bir bilsen Mehmet. Gelin artık. Hadi iyi eğlenceler size. Hepimiz öpüyoruz ha.
Tamam, bizden de çok çok selamlar. Görüşürüz.
Böyle de hiç olmadı ayrı gayrı.
İyi ki doğdun Mehmet, iyi ki doğdun Mehmet, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Hadi Mehmet mumları söndür.
Bu yaşta.
Evet kaptan. Ne varmış yaşımızda?
Hadi hem de bir dilek tut.
Benim dileğim belli.
Canım benim. Nice yıllara inşallah.
Sağ ol karıcığım. Hep birlikte.